Evet.
Sevgili Yiğit Özgür'ün şu karikatürünü ekrana getirmek istiyoruz. Şimdi gerçekten uzaktan eğitimde de kimi eğitim kurumu hazırdı, kimi değildi. Deneye yanıla bir aslında yol bulmaya çalıştılar, yöntem bulmaya çalıştılar.
Evet.
Dolayısıyla hani bu Eylül ayına da harıl harıl bir yandan hazırlandıklarını biliyoruz biz, değil mi? Yani bir anda hızlı bir geçiş süreci oldu. Bir dijital kazanım da söz konusu.
Evet.
Hızlandırdı aslında eğitim kurumlarını bu anlamda dijitalleşme sürecini, değil mi?
Elbette. Şimdi yani bu dijital eğitim süreci ayrı bir tabii konu başlığı bana göre Görkem Hanım. Bir defa Eylül'de biraz önce söylediğiniz, daha önceki sorunuza ben birkaç cümleyle cevap verdikten sonra buraya geleyim müsaade ederseniz. Şimdi bakınız, bir defa okullar hijyenik tedbirleri resmi ve özel okullarıyla veya kurslarıyla çok ciddi bir şekilde almış durumda, almaya devam ediyor. Peki ne bekleyecek? Belki şu anda biz bugüne kadar olduğundan daha fazla kişisel temizliğe, hijyeniye dikkat edeceğiz. Belki maske kullanacağız. Bunun haricinde fiziki temizliğe dikkat edeceğiz. Yine bunun haricinde okullardaki fiziki temizliğe, mesela bir lavabolarda, ıslak zeminlerde kurumlar daha çok dikkat edecekler. Ben iftiharla söylemek istiyorum, bu Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bir vatandaşı olarak, bir eğitimci olarak, hatırlarsanız geçen yılın sonlarında dünyada temizlik konusunda bir envanter, bir araştırma yayınlandı ve Türkiye'de Türk insanının, Balkanlarda da var bizim gönül coğrafyamızda, temizlik konusunda çok ciddi bütün dünya ülkelerinden önde olduğumuzu gösterdi.
Yine de aileler haliyle endişe ediyor.
Yayınlandı bu.
Özellikle ufak yaşta çocuğu olan veliler hani nasıl yapacak o kişisel bakımını, öz bakımını, yeterli olacak mı?
Evet.
Sınıflar bölünecek mi? Hani çok fazla nüfus varsa bölünecek mi?
Onlar var, onlar var söz konusu.
Hı hı.
Şimdi bakanlığın gerek resmi kurumlar için gerekse özel kurumlar için A, B, C, D planları olduğunu biliyoruz. Görüşmelerimiz de bizim devam ediyor. Bunları ilerleyen süreçte bakanlık yetkililerimiz açıklayacaklardır. Bunları biliyoruz.
Evet.
Gerek bu alanda, yani hijyenik olarak, temizlik olarak alınacak tedbirler konusunda bir. İkincisi okullar için söylüyorum, öğrencilerimiz için söylüyorum. İkincisi de Görkem Hanım, yine biz bu süre içerisinde şunu özellikle söylüyoruz.
Evet.
Lütfen değerli velilerimiz, öğrenci velilerimiz endişe etmesinler. Bir husus konusunda çok ciddi titiz davranmak bazen faydadan çok zarar getirebiliyor. Gerekli tedbiri aldıktan sonra üzerinde fazla durmamak lazım. Ancak ben burada güveneceğiz.
Güveneceğiz.
Çünkü bakanlığımız, bakınız bütün dünyada 2,5 ay içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı resmi ve özel kurumlarıyla bir eğitim destan hikayesi yazmıştır. Aldığı tedbirlerle, zamanında adapte olmasıyla, EBA kurumuyla, özel okulların ona yakın uzaktan eğitimle yaptığı hizmetlerle çok ciddi kısa sürede, belki bir haftada, 3 günde, 10 günde hemen ne yaptılar? Kendilerini yeni sisteme hazırladılar.
Bu başarıyı gördük.
Yani uzaktan eğitime hiç geçmeyen, okulun kapısını kapattıktan sonra eğitimini durduran çok sayıda okul var dünyada.
Elbette şimdi ben Türkiye'nin ta Van'dan Edirne'ye kadar, Antalya'dan Samsun'a kadar birçok üyemizle, gerek dernek üyemizle gerekse Doğru Cevap Eğitim Kurumlarının birçok bölgede şubeleri var.
Hı hı.
Bu kurucularla görüşüyorum. Daha öncesinden görüştüm. Bu arkadaşlarımızın tamamı yakını çok ciddi pozisyon aldılar. Öğrencilerine hizmet verdiler. Daha doğrusu şunu da söylemek isterim. Dijital döneme geçmeden önce iftiharla söylemek isterim ki Türkiye'de gerekse Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi kurumları, özel öğretim kurumları bu konuda çok daha radikal, ciddi, müsbet dönüşüm içinde olmuşlardır. Ve bu bize yeni bundan sonraki salgınlarda veyahut da tehlikelerde uzaktan eğitimle, dijital eğitimle olmasını istiyoruz tabii.
Ah, olmasın artık. Hı hı.
Hatırlarsanız 10 sene önce, 8 sene önce böyle bir söz konusu bir hadise vardı. Kuş gribiyle alakalı. O zaman da bazı kurumlar bunun tedbirini almışlardı.
Evet, evet. Hı hı.
Bakanlık zaten yatırım yapıyordu ve kurumlarımız şu anda öğrencilerimizi yüz yüze eğitimden, örgün eğitimin yüz yüze kısmından çok daha ciddi bir şekilde, verimli bir şekilde diyelim aynı orana yakın ne yaptılar?
Evet.
Öğrencilerine hizmet verdiler. Şimdi dijital öğretimle alakalı biz önümüzde şunu görüyoruz.
Hı hı.
Bir defa Sayın Bakanımızın da açıklamalarından görüyoruz ki 2020'den sonra eğitim ve öğretimde okullarda uzaktan eğitim dediğimiz sistem mutlak surette asgari %10 olarak bir defa yerini alacaktır. Peki bu doğru mu?
Yani eğitimin ayrılmaz bir parçası olarak yer alacak.
Evet, ayrılmaz bir parçası olacaktır.
Sanki kurtarıcı ve şu dönemde kullanılan bir yöntem olarak değil, artık ayrılmaz bir parçası olarak eğitime entegre olacak.
Yerini alacaktır. Teknik olarak bazı velilerimiz internet alt sağlayıcılığından dolayı veya bazı teknik imkanlarla bu şartlardan faydalanmamış olabilir az da olsa.
Hı hı.
Fakat öyle inanıyorum ki okullarıyla irtibata geçerek, eğitimcilerle irtibata geçerek çok kolay bir şekilde bu ihtiyaçlarını karşılayacaklardır ve önümüzdeki dönemlerde artık uzaktan eğitim, eğitimin çok ciddi, resmi ve güncel bir parçası olmaya devam edecek. Peki bu bize ne kazandıracak? Bir defa bu belki eğitim maliyetlerinin biraz düşmesini temin edecektir. İkincisi, öğrencilerin bir kısım eğitimlerini, öğretimlerini evlerinden veya bulundukları yerden alarak daha kısa sürede eğitime veya bilgiye ulaşması imkanını getirecek, daha az maliyetli getirecek, evinden olduğu için dışarı çıkma riskini azalttığı için de ayrıca bir kazanım olacaktır. Bir de dünya zaten şu anda teknolojik bir devrim yaşıyor. İşte bu gelişmelerle öğrencilerimiz çağın getirdiği bu teknik imkanlardan azami derecede faydalanarak kendilerini de yetiştirmiş olacaklardır diye düşünüyorum.